Arkadaşlar hoş geldiniz. Arılığımızdayız. Arılarımıza bakım yapıyoruz. Şöyle biraz şöyle sıkalım. Kat atmıştık daha önce kovanımıza. Olay, evet. Arımız ne yapmış? Bu alanda toplanmış. Evet. Evet arkadaşlar. Yanlış bir hamle yapmışız. Burayı kapatacak yerde açık kalmış bu aralık. Fark etmemişiz. Aceleyle atmıştık. Evet, yarım katlık attım buna. Arımız sıkışmış da. Onun için oğula meyil etmeden henüz herhangi bir işlem yapmamış. Ama yavaş yavaş ne yapmış? Yukarıya doğru çıkmaya başlamış. Bunu kenara alalım. Alt kata bakmayacağım. Çok zamanım yok çünkü. Bakalım. Arılarımıza geç olmadan bu mevsimde, çünkü kovanın çoğu alanında kapalı yavrular mevcut. 5-6 çerçeve, belki 7 çerçeve. Biz onu fark etmeden o çerçeveler sökülmeye başladığı zaman yavruları bir anda kovanımız sıkışabilir. O sıkışmaya fırsat vermeden sıkışıp da ola gideceğine bir iki adım önden gidip katı erken atmakta fayda var. Ben o şekilde çalışıyorum. Evet, bu da kara kovan için içine bırakacağım. Kısmetse bahar balıyla birlikte belki bir kara kovan alabiliriz. Bu sene sezon erken geldi. Nektar da geliyor. Belki biz de bu sayede bir kara kovan balı alabiliriz. Evet arkadaşlar. Sezonumuz çok hızlı şekilde başladı. Bundan sonra malum durdurak yok bizim için. Çalışmaya devam. Fırsat buldukça arılığımıza gelip. Evet, bunlar geçen yılki evet, çok ilginçtir. Arımız o kadar çerçeveyi bırakıp gelmiş buna bal atmış. Yani ilginç. Arada 6-7 çerçeve var. Onlara dokunmadan gelmiş. Gözüne bu çerçeveyi kestirmiş. Çünkü çerçeve tamamen balla doluydu geçen yıl. Kabarmış, çok kabarmış bir çerçeve. Gelmiş balla bunu atmış. Şunu biraz yaklaştıralım. Evet, bu şekilde bırakacağız kısmetse. İnşallah. Kaç çerçeve oldu? 2, 4, 6, 8, 10. Bunu alalım.
Evet arkadaşlar, Pamukova'dayız. Karaçallar yaprak açtı. Çiçeğe biraz daha zaman var. Etrafımızda dağlar var. Yükseltiler var. Evet, burada arımız daha çok, daha doğru çalışıyor. Buradan getirdiği balın kalitesi çok muazzam. Önümüzde ova var. Ovaya fazla uçmuyor arı. Önünde şehir var zaten. Şehre girmeden bu çevrede arımız bal polen çalışmasını yapıyor. Evet, kalın sağlıcakla arkadaşlar. İyi sezonlar diliyorum hepinize.